Bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz ve yanımda GamerSheep var. Hoş geldin GamerSheep.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ve hayret, GamerSheep bu sefer yüksek oranda dedi. Hemen arkadaşlar GamerSheep'in geldi. Ee, hemen bir tane oda açıyoruz arkadaşlar. Ee, hep
Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizinle beraber Bedwars oynayacağız ama ama mobile yani Minecraft'ta değil.
ben davet edeceğim.
Abim şimdi beni davet etti. Abimden bir hoş geldin alalım arkadaşlar.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar şimdi Bedwars oynayacağız.
Evet arkadaşlar hemen başlayalım.
Ama Minecraft'tan değil. Bunun Bedwars'ın bir tane uygulaması var. Ondan gireceğiz arkadaşlar. Bunda oynaması daha eğlenceli oluyor.
Ya Bedwars Lite bu arada da.
Evet arkadaşlar. Bedwars, Bedwars yazsın zaten Bedwars diye çıkıyor.
Minecraft değil.
Ama indirince Bedwars Lite diyor. Ben de anlamadım.
Arkadaşlar koş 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 hemen hemen.
Ya bekleyin daha başlayamadım ya. Oğlum ben daha başlayamadım lan. Abim başlamış. Ne oluyor? O, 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 oğlum ne gitti? Neyse arkadaşlar geldik. He, arkadaşlar artık dokunma izni bir şekilde kapattım. Artık dokunmalarım artık gözükmeyecek.
Arkadaşlar hemen öncelikle bir kılıç alalım.
Şöyle.
Bir tane şundan alalım.
Kılıç alacaktım ama neyse.
Şunu alalım.
Ay ben direkt set dizeyim.
Şundan alalım, şundan alalım, şundan alalım.
Set dizeyim.
Şunu alayım.
Şunu alayım. Bu bakası lazım oluyor.
iki dört altı iki dört arkadaşlar bir tane iki dört altı sekiz on altı on altı yirmi altı tane bana yeter diye düşünüyorum.
Ne?
Ben, ben altı set çekmeyeceğim bu arada şimdilik. yirmi altı tane altın yeter arkadaşlar. Dış açıdan oynayan var mı oyun ya? Arkadaşlar dış açıdan oynayınca böyle bug'a giriyor bu arada. Bakın.
Ee, arkadaşlar. Ben de biraz blok alayım şöyle.
Ya da arkadaşlar vazgeçtim ya. Set de yapacağım.
Neyse arkadaşlar ben şimdi.
Tüm hepsini böyle şunu.
Hayır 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 hayır. Lan kapatın kapatın kapatın.
Adam mı geldi?
Geldi tabii ki de. Gibi
Geldim.
Arkadaşlar son anda tuttum. Ben şurayı kapatayım.
Tam yardıma geldim arkadaşlar ben de Kerem'e son anda.
Evet arkadaşlar.
altı dedik mi alalım arkadaşlar.
Şöyle kapatalım.
beş on.
Ee, arkadaşlar hadi gidelim bakalım. Gidip.
Evet arkadaşlar.
Oğlum bir de set oluyordu fark etmiyor ya, o çok o çok sinir bozucu oluyor ya.
Şunu da alalım. Şunu alayım arkadaşlar.
Oha arkadaşlar o ne? Arkadaşlar adam birazcık Hadi bir şey değil.
beş oldu arkadaşlar.
Olamaz olamaz Olamaz, gebereceğim. Ya. Olsun, almış olduk.
Bir de on iki yapalım. on iki yapalım artık dış dışarıya çıkabiliriz.
Abi ben direkt dalmaya oynuyorum bak. Direkt dalmaya oynadığımdan dolayı direkt killerim oluyor be.
on iki olsun direkt.
Ben direkt şu. altı, sekiz. sekiz tane olmuş olan sekiz çizeyim ben. Tamam.
Bir on, on altınım daha olsun. Ondan sonra direkt yün alacağım, başlayacağım. Hemen başlayalım. E birazcık daha hızlandırabilseydik şunu daha iyi olurdu bence.
Zaten gayet ucuza sattıklarından dolayı baksanıza arkadaşlar. Gayet de ucuza satıyorlar bence.
Arkadaşlar ben hemen devam ediyorum şöyle.
Sadece ki bu şeye bak. Neydi bu? Lambo mu?
Ferrari.
Arkadaşlar sadece Lambo mu gelmiş ya?
Ya lan model lan o Ferrari.
Ha, Ferrari'ymiş. Buradan Lambo gibi gözüktü arkadaşlar.
Şöyle ben hemen gidelim. Ben yeşile dalıyorum abi direkt.
Ha, ben de yeşilleri gebertiyorum direkt. Ha, ben hadi bakalım. Ben de kırmızılara gideceğim derken kırmızılarda iki tane altın seti var.
Gebertmeseydim iyiydi be.
Ne?
Yeşiller cici, yeşiller cici.
Abo. Abo olamaz olamaz, sarılar bize doğru geliyor. Ben savunmaya gidiyorum. Arkadaşlar ben bir savunmaya gidiyorum.
Arkadaşlar eğimim güzeldir. Eğimim güzeldir, ben uzaktan yardım ediyorum. Helalsin Kerem.
Evet. Ben sarıların oraya doğru gidiyorum.
Sarılar sanki bize çok bulaşmaya başladı gibi be. Ne diyorsunuz?
Harbi ya.
Sarıları mı gidip öldürsek?
Sarıların çok fazla götü kalktı. Kırmızıları hallederiz de.
Ya öyle kelimeler yok bize Kerem.
Evet doğru yalnız.
Evet arkadaşlar sarıların yatağı gitti.
Evet, evet. İyi bunlar.
Aha bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor.
Hayır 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 hayır.
Tamam tamam öldüremem, öldüreceğim, merak etme, öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Aşağı düşecek ama, aşağı düşecek benim. Öldürdüm, tamam tamam tamam, bir sıra gittim.
Hayır hayır, ortada bir tane var.
Gidiyorum ben de, merak etme, gidiyorum, gidiyorum. Tamam.
Bir tane
Helal lan.
Lan mavi var.
Yukarıda da var sanki bir tane mavi.
Lan mavi niye vuramadım?
Kırmızıların, ben kırmızıların yatağını kırmaya gidiyorum.
Hem maviler bizi bizim evlam bu gibi bir şey oldu lan artık. Neyse.
Yeşillerden birini daha öldürdüm.
Ben kırmızılara doğru gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Hadi ikimiz gittik mi yeneriz. Güveniyorum.
Ama adamlar çok güçlü ya.
Oğlum adamlar çok iyi kapatmış. Ay sen kır.
Tamam oyala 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 oyala.
Ay ben kırıyorum, sen o sırada oyala.
Ben kırıyorum, ben kırıyorum, ben kırıyorum. Az kaldı.
Hayır hayır hayır. Hayır ben geberdim, olamaz.
Kırdım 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 ama bizimki de kırıldı.
Hayır arkadaşlar. Kırıldı, olamaz.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar öleceğim.
Olamaz, yeşiller burada.
Arkadaşlar ben öldüm ya.
Arkadaşlar ya Allah'tan birazcık önceden ölmüşüm derken Allah'tan yeşil gitti.
Arkadaşlar ben şu an sarıyı kırdım, yeşili kırdım. Arkadaşlar yendik. Yenilgi diyor.
Nasıl oğlum? Ben varım ya daha.
Motorda ama kapatın kaydı.
Abi beni izle, beni izle.
Bir saniye arkadaşlar.
Beni izle. Bekle.
Arkadaşlar hemen Kerem gelsin.
Sen gelecek durum dedim.
Hayır.
Çıkıyorum ben.
Arkadaşlar hiç yüzmeyi gördünüz mü? Ben hiç iç acıdayken bunda yüzmedim mesela. Niye yüzülmüyor ya?
Arkadaşlar artık videolarımız o kadar fazla kasmaz. Artık G S videolarımız o kadar fazla kasmayacak diye inşallah tahmin ediyorum. Çünkü kasmasının nedeni.
Geldi mi Kerem buraya? üç iki bir basıyoruz.
Bekle.
Annem geldi, üç iki bir. Bas hemen başlıyorum ben.
Arkadaşlar başladık ve
Arkadaşlar hemen yeni tura giriyoruz.
ama hep başka sensin galiba, illa ki hep aynı yere düşüyor. Tamam.
Sarıyız, sarıyız, sarıyız.
Abi evet. Hayır. Başka yerlere düşmüşüz ya biz.
Sen nesin? Arkadaşlar Kerem çıkalım. Öyle başlayalım. Ben çıkıyorum.
Abi ele geri
Exit'e tıkla, exit. Exit'e tıkla. Lobiye döne değil. Arkadaşlar Kerem'le lobiye dönüyoruz şu an. Evet arkadaşlar.
Ama orayı da koysan sana çok
Burada ne işimiz var ya?
Ben eksi yükleyeceğim.
Aha, ben bir daha exit diyelim Kerem, bir daha çık. Arkadaşlar buradayız.
Arkadaşlar evet buradayız.
Hemen arkadaşlar başlıyoruz bir dakika. Bundan sonra hep gelecekteki tur diyelim o zaman. Gelecek tur diyelim.
Ne? Ne?
O zaman beraber oluyoruz. Arkadaşlar bu elindeki de şey bu arada, şu yukarıdaki de. Bunu adama vurunca bu hem geriye daha fazla gidiyor. Ama onun canı çok hızlı gidiyor. Geriye hem daha fazla gidiyor hem de şey e, yakıyor.
Oğlum, a- a- aynı şeyden. Adındaki aynı şeyden ben ne var arkadaşlar? Evet, bunu böyle yapınca adam çok hızlı gidiyor.
Şu ben koştum koştum.
Çok uzağa gidiyor. Adamla burada sıktığında hem yanıyor.
En başta arkadaşlar yayı çekerim. Kılıcı çekerim.
Ay, direkt kılıçla başlayacağım.
Bunu çekerim arkadaşlar.
Hızlıca yapıyor.
Arkadaşlar ben bir kasılayım geliyorum. Yoksa olmayacak, böyle üç saat bekliyoruz. Bence sen de kasıl. Kas. Arkadaşlar ben, ben kasıldım.
Evet arkadaşlar ama kişi. Sen.
Şu beleş yolumuzdan gidelim.
Yes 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 yes. Evet lan zaten kırılmış ya. Tamam bu da geberdi. Tamam yeşiller G G arkadaşlar.
Helal.
Yeşiller fena G G oldu.
Arka tarafta sarı var. Sarı geldi, sarı geldi.
Hadi gel birlikte alırız. Aldık.
Hadi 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 hayır.
Hayır. Düştüm ben.
Ben öldüm arkadaşlar.
Olamaz arkadaşlar. Gelecekler. Bizim çok acayip bir şey yapmamız lazım. Hayır abi. Ya. Neyse. Şimdi ay bu arada sen ben senin sen video yaptıktan sonra direkt korumaya girdim.
Neyi?
Şu an ben ben şeyim var.
üç tane olsun. Ne alacağım?
Arkadaşlar.
Birazcık bloğum olsun bir de.
Arkadaşlar ben bunu bir tane bölümünü yapacağım. Eğer tutarsa devamını getireceğim.
Harbi. Ben yine arda arda çekeceğim.
Yani arda arda.
Arkadaşlar zafer.
Arkadaşlar.
sıfır kill bir ölme iki asiste.
Kaydı açtığınıza emin misiniz? Tamam.
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar beş kill, e, bir ölüm var.
Gelecek tur. Arkadaşlar sıfır kill bir ölüm iki asist ya boy.
Bir asist. Bir ölüm. beş kill. Oğlum çok fazla şey oynuyor ya. Arkadaşlar aramızdan bunu oynayanlar çıkar mı lan? He.
Arkadaşlar adım bu arada H iki R Cemav.
Arkadaşlar ben buradan birazcık ee, bu ne be?
Şurada gördüğünüz gibi I D falan da yazıyor arkadaşlar, siz atabilirsiniz.
Ben bir şeyler buldum. Aa, ben bir şey buldum ama bir yere tıkladım yanlışlıkla. Bunu buldum.
Arkadaşlar
Bekleyin. Ee, bir dakika burada room falan filan da var ha. Başlıyor diyelim mi?
sat dedim arkadaşlar ben.
Ben de sat dedim. Bana da aynı şey verdi ya. Hadi gel başlayalım.
Arkadaşlar
Abi hadi başlayalım ya.
çıkmamız lazım.
Niye?
Başlayamıyoruz yoksa. Ya dur bekle, çık oradan.
Niye?
Yok baş. Aa, şuradan atabilirim aslında sana istek. Attım. Arkadaşlar Kerem lobime geldi, hemen başlayalım.
Atıldı. Ha, arkadaşlar artık
Artık çıkmadan da girebiliyoruz. Öğrendik nasıl yapıldığını.
arkadaşlar ben bir tane açacağım. Tutarsa devamını çekerim abimle ya.
Arkadaşlar ben bir tane at. Ben on tane açacağım. on tane, on tane. iki üç bölüm rahat çekerim.
Arkadaşlar, arkadaşlar abim gibi yapmayacağım ben. kırk tane video açacağım.
Allah!
Hiçbiri tutmayacak. Garip ve sıfır gözükecek.
Arkadaşlar ben büyüyünce falan, ileride büyüyünce izler benim eski takipçilerim.
Takipçiyim bir tane ki o da
Eski değil takipçilerim dedim.
Ha.
Eski baba pro takipçilere diyeceğim de bir tane takipçim var. O da kardeşim. Arkadaşlar benim iki tane abonemiz var.
Old Flowers.
İki tane abonemiz var.
Cuma akşamı bitti. Hazda toşi fana Ondan sonra <coughs> ha?
Abi onu ben bile söylemiyorum ya.
Fazla. Kerem ben senden öğrendim bu şarkıyı zaten ya. Fazla toşi hona sona diyordu böyle.
<laughs> Ben böyle bir şey demedim.
Sonra arkadaşlar P U B G editlerinden görmeye başladım. Ha arkadaşlar. Edit gelsin Kerem bir tane yolla.
Niye?
Ne zaman başlayacak lan?
Bakayım. Abi e, bir tane daha oyuncu gelince başlıyor galiba, evet.
on altı oyuncu diyor oğlum.
on altı oyuncu gelmesi lazım. on beş tane oyuncu var. Bir tane daha kişinin gelmesini bekliyoruz. Heh, tamam tamam başladı.
He. Yeşiliz, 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 yeşiliz. Hoş.
Adamlar gelene kadar ben böyle duracağım. Hani gelir melir böyle duracağım. Lan bu şey gidiyormuş ya. Kontrol boyunca da gidiyormuş ya.
Arkadaşlar ne yap?
Arkadaşlar ben burada tamam şöyle bir tane seçeyim.
Arkadaşlar Kerem ben set dizmeyeceğim, direkt dizmeden direkt sadece kılıcımı güçlendireceğim. Biraz blok alacağım, makas alacağım ve dalmaya gideceğim.
Evet hemen şöyle hemen alalım.
Arkadaşlar ben dalmaya gidiyorum şu an.
Abi bekle. Şuradan bir de makas aldık mı? Tamam bak.
Arkadaşlar ben direkt zoom Ben direkt zümrüt yerine şey alacağım bir tane.
Altı blok. Tamam. Şöyle. Hemen bir
Arkadaşlar sarılara dalalım. Sar sarılar.
iki yüz blok.
Sarılar gitti arkadaşlar.
Oh, ben daha şey yapabildim derken. Bu ne oğlum? Bizi niye kapatmamışlar lan?
İşte kırmızılara kırmızıları şu an sarılar yok etmeye gitti. Şu an maviye gideceğim ben.
Bir yol çekmiş derken.
Ben çektim oldu. Arkadaşlar şunu hemen öldürüyorum. Öldürdüm arkadaşlar. Bir tane kırmızıyı öldürdüm. Kırmızılar silindi. Bir tane sarı var burada. Sarıyı aşağı attık yeşil Kerem'le beraber arkadaşlar.
Ya abi senin yüzünden asist yazıldı ya. Yine fazla.
kırk üç. kırk iki. on.
on beş.
Dur bir saniye abla.
O ye buradan bir şeyler alalım hemen.
Maviler arkadaşlar ben yok ettim. Ve bir tane maviliği öldürdüm. Abi kırk. otuz. otuz beş. Bakın abla otuz bir çık.
Allah bir de bana kötü söz kullanmaz diye
Ne diyor oğlum?
Bekleyin arkadaşlar, şuradan hemen klandan bir tane özellik seçelim. Sağlığı seçsek ki. Ama atak seçeceğim ya, atak hızı.
Ben hiç oradan özellik seçmiyorum ya.
Abi elmasım vardır seçeyim dedim.
Kaç elmas ki?
üç, üç mü iki mi ne?
Benim beş elmasım var.
Hayır bu.
Ben arkadaşlar ben güçlüyü seçeceğim. Ata kızını seçiyorum.
Ben de atak hızını seçtim bu arada. Oğlum bu arada video on sekiz dakika olmuş. Bu elden sonra kapatacağım. Zaten ee,
Tek yatağı olan biz arkadaşlar. Üçünü de kırdım ben.
arkadaşlar olamaz.
Ne oldu?
Yanlışlıkla öldüm. Arkadaşlar ne yaptım ben?
Olamaz. Yanlışlıkla öldüm.
Arkadaşlar arkadaşlar Allah'tan yirmi, yirmi üç tane altınım var. Direkt hemen şey yapayım.
Ben bir tane daha özellik seçeceğim ben. Okçu ne işe yarıyor? Hızlı ok. Ben okçuluğu açacağım ya.
Abi. Abi atak hızım var mı? Arkadaşlar ya video uzuyor ya hadi.
Benim videom kaç? Benim o videom on yedi dakikalık.
Uzayan videoları sevmiyorum ya. Abi on beş dakikada bitmesini istiyorum diyorsun. Bir bakıyorum yirmi dakikada bitiyor.
Ya, hayır lan, hayır, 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 hayır. İki tane maviliği öldürdüm.
Var ya abi tam öldürecektim benim ekranda bir şeyler oldu. Ha bir tane mavi orada, bir tane mavi orada mekanda.
Beş tane. Mekanda arkadaşlar son adam zaten. Bu oyundan sonra ben de kapatacağım. İkinci bölümünü çekerim. Kerem ben de sen de stok yap. Tutarsa bir daha atarsın.
Abi ne diyorsun ya?
Arkadaşlar bu video buraya kadar da izlediğiniz gece turda değil mi? İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hadi herkese bay bay, görüşürüz.
K'den K.